Can Yoldaşım iki yüz on sekiz. Efendim. Ben Vansh Ankur Kotari'yi altı yıl önce Rati ailesinden evlatlık aldım. Bu nedenle, Rati ailesinden hiç kimsenin oğlumu görmesini ya da ona yaklaşmasını istemiyorum. Çünkü geçmişte yaşananların Vansh'ın kalbini yeniden yaralamasına izin veremem. Ve işte şimdi. Tatlıcı Ved'in birbirinden lezzetli tatlıları huzurlarınızda. Kahkaha. Başka bir şey olamaz mıydın? Neden tatlıcı oldun, diye soruyorlar. Kahkaha. Oysa bazen insanın kalbi nereye isterse, yolda oraya akar. Tatlı yapmak Ved için yalnızca bir meslek değil, bir nefes, bir kaçış. Ama bir gerçeği de söylemek zorundayım. Siz, aileniz ya da herhangi bir yakınınız. Hiçbiriniz Vansh'la görüşmeyecek, ona yaklaşmayacaksınız. Bu sınırın aşılmasına izin vermem. Tatlı yapmak istemiyorsan. O zaman sen de bir tane dene bakalım. Küçüklerden olsun. Ama asıl fırtına bundan sonra koptu. Baba, üzgünüm, dedi. İznin olmadan dolabını açtım ve bunu buldum. O an, zaman sanki durdu. Çünkü bir sır ortaya çıkmıştı. Bana babamla ilgili yalan söylediniz, dedi kızım. Ve işte o sözle birlikte. Bütün dengeler bir anda değişti.